Günaydın. Superfresh'ten çok tatlı bir paket geldi bana. Bunu da böyle direkt getirdiler. İsmimi özel yazmışlar. Çok hoşuma gitti. Sizinle açmak istiyorum. Geçen gün bir paylaşım yapmıştım ben. Onun üzerine bir paket göndermek istediler. Şunu şöyle alayım. İçinde en sevdiğim bu arada. Ben tariflerimde çok fazla kullanıyorum. Bir tane frambuazlı, böğürtlenli. Bir tane vişneli. Bunu bu arada denememiştim. Çünkü ben vişneden çok fazla yani direkt yemeyi sevmiyorum. Nedense aldıklarımız hep böyle yumuşak yumuşak. O yüzden sevmiyorum bu arada. Orman meyveli bütün tariflerimde orman meyveli kullanıyorum zaten. Bu da orman meyvesi. Soğutucu bunlardan koymuşlar. Bir tane böğürtlenli çıkıyor. Frambuazlı ve bir tane daha vişneli. <laughs> Bol bol meyveli kekler yapıyoruz bundan sonra.